Musa Aleyhisselam'ın kavminden birisi vardı. Genç çocuk, abid bir delikanlı çocuk vardı. Çok ihlaslı, edepliydi. Ondan sonra Musa Aleyhisselam'a çok ittiba ederdi. Sünnetlerini hiç kaçırmazdı. Gece teheccüd ehli, zikir ehli bir çocuktu. Sepet işiyle meşgul olurdu. Bizim memleketlerde Roma vatandaşlar yapar o işi. Neyse helal bir meslek de yani. Şimdi o da sepet iş yapardı. Hanımıyla beraber sepet örerler. Bu dağlardan toparlar. Kargı diyorlar. Kargı işte. Uzun uzun boru, içi boru gibi böyle. Ondan toplarlar, keserler böyle şey bıçakla. İnce ince ondan sepet örerler. Çok zor bir iş o. Elini ayağını keser insanın. Bu da toplar sepetleri çarşının, o zaman da zalim bir kral var o dönemlerde. Bulunduğu yer tabi. Çarşının, pazarın olduğu yerde kralın sarayın etrafı aşağısı olduğu gibi bir çarşı piyasa. Herkes mal sattığı yer, yerlerde sergilerde falan. Bu da sepetleri oraya götürür. Orada helal rızkının peşinde. Bu delikanlı çocuk. Ve tabii bir gün gene sepet satarken o piyasaya demek yeni girmiş oraya. Sepet satarken o zalim olan kralın kızının arkadaşları dediler ki ya dediler aşağıda bir delikanlı bir çocuk var. Sepet satıyor. Ya bir insan olur da bu kadar mı yakışıklı olur? Bu kadar mı eli yüzü güzel olur? Bembeyaz yüzü var. O kadar tatlı bir dili var, gülüşü var. Acayip bir şey ya bu. Ben ilk defa görüyorum bu çocuk burada. Kız da merak etti. Getirin gelin bakayım. Askerler dedi getirin gelin sepetçiyi. Getirdiler geldiler. Çocuklar ihlaslı, edepli, sünnet ehli birisi. Ondan sonra kafasını yerden kaldırmıyor. Askerler çıkarttı kız. Dışarıya kapıyı kapattırdı. Kafasını çocuk yerden kaldırmıyor. Dedi kafanı kaldır baksana dedi. Niye bakmıyorsun dedi. Bak, İslam'ın iman edebini görüyor musun? Ahlakını görüyor musun? Dedik efendim dedi. Siz birisinin hanımı eşi olacaksınız dedi. Bir evlatların, çoluk çocuğun annesi olacaksınız dedi. Bir annenin babanın evladısınız dedi. Birilerine yar olacaksınız dedi. Eşi ailesi yuva kuran bir aile olacaksınız. Onun için bizim dinimizde, İslam'da başkasının hanımına, kızına bakılmaz. Bekar da olsa, evli de olsa bakılmaz. Çünkü başkasının emanetidir o diye bakılmaz. Mevla bizim Allah-u Teala bunu haram kılmıştır bize. Onun için kusura bakmayın. Bunun için kafamı kaldırmıyorum dedi. Ya sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Ben kralın kızıyım, bana bakacaksın dedi. Kızın zoruna gidiyor. İlgi bekliyor kendisine. Herkes önüne el pençe duran bir insan bir anda kafasını eğmiş umursamayan birisi görünce zoruna gidiyor. Kibir acayip bir bela yani. Netice kız tabii zoruna gitti. Kalktı ayağa, buna tokat atacak buna. Ama zina istiyor. Zina edilmesi istiyor kız. Ahlaksızlık teklif ediyor ona. Çocuk da bunu anladı. Dedi ki ben seni de istiyorum dedi. Arzuluyorum dedi. Eğer kabul etmezsen dışarıda askerler bekliyor dedi.
Ya, ne olacağını sonunu sen düşün dedi yani. Ben dedi bugüne kadar ne istediysem ulaşamayan bir insan değilim. İlk defa sen dedi beni mahcup ediyorsun, rezil ediyorsun dedi. Askerlere söylese rezillik. Ondan sonra e, zina etti veyahut da bana saldırdı, bana tecavüz etmeye çalıştı der. Yani imkan ellerinde. Acayip bir kadın meselesi ya. İmanın şuuru bambaşka oluyor bunların ama fitnesi de bambaşka oluyor. İslam'dan Allah'tan uzak kalanlar yani. Çocuk baktı ki bundan zinaya düşüp de cehenneme atılacağımı kendim buradan pencereden aşağı atayım, koca bina, saray. Kendimi aşağı atayım da bari Rabbime en azından ya Rabbi. Ben ya Rabbi sana isyan etmeyeyim. Sana sen iş, haram kıldığını işlemeyeyim ya Rabbi diye kendimi attım. Ne olur beni affet ya Rabbi diyecek bir yüzüm olsun bari diye Bismillah dedi. Kız onun yanına doğru giderken kenarından atladı pencereden aşağıya. Aynen Ruhul Beyan tefsirinde anlatıyor bunu. Ve Allah-u Teala melekler gönderdi o çocuk için. Melekler diyor kollarından tuttu, tak merdivenden bir basamak aşağı iner gibi tak yere düştü. Yere yuvarlanmadı o, indi aşağı ayaklarının üstüne. Çocuk sepetleri mepetleri bırakıp, çünkü onlarla uğraşılmaz. Arkadan adam gönderir, başa bela. Doğru köye geldi. Köyüne geldi. Tabii hanım baktı ki sepetleri yok. Ya hepsini sattın mı dedi. Yok hanım satamadım dedi ya. E dedi ne yaptın peki? Bıraktım orayı dedi. Alelacele geldim dedi. İşte biraz rahatsızdım dedi. Rahatsız oldum. Ki rahatsız oldu yani olan hadiseden. Rahatsızdım onun için dedi geldim dedi. İyi de geldin de ekmek bari getirseydin hiç olmazsa. Niye ekmek getirme? Çoluk çocuk aç. Bir katık yemek yenecek. O da ekmek, başka bir şey yok. Dedi ki tamam hanım dedi. Çoluk çocuğun inşallah Mevla rızkını verecek. Sen bana biraz müsaade et dedi. Kadın da biliyor bunu, abid olduğunu ama. İbadet ehli olduğunu biliyor. Gitti iki rekat namaz kıldı. Namazdan sonra ellerini açtı. Ya Rabbi ben senin için fefirru ilallah. Ben senin için kaçtım ya Rabbi. Sana isyan etmeyeyim diye. Senin emirlerini kırmayayım diye kaçtım geldim. Ya Rabbi ev çoluk çocuk bu hali ben anlatmak istemem. Senin için yaptığım işi seninle aramızda kalsın. İsterim ya Rabbi. Ne olur bana ya Rabbi helalından merzuk ihsan et, rızık ihsan et de çoluk çocuk mağdur olmasın ya Rabbi. Bu kadın da isyan etmesin diye Mevla el açtı. O arada dua ederken kadın da hanım da namaz kıldığını, bunun çaresizliğini anladı ama. Var bir şeyler ama ne var? Eli boş gelmiş, alelacele gelmiş. Sonra komşu kadın bağırıyor. Hu, bizim memlekette derlerdi onu Ege tarafında. Hu Fadime kız hu derler. Hu Allah demek. Osmanlı'da kalmış aslında bu çağrı ifadesi. Ama hu diye. Ecdadın güzelliğini görüyor musun? Birbirlerine çağırırken bile hu diye çağırıyor. Mevla'ya her daim zikir var ya işte. Oradan kalmış kırpıntı, güzel ameli salihler. O kadın da çağırıyor onu. İşte adı neyse o zamanki ismi Fadime diye çağırıyor onu.
Ve bu da buyur söyle dedi. Ya dedi, siz tandırı yakmışsınız dedi. Tandırdan biraz köz alayım da bizim tandırı tutuşturayım ben istiyorum dedi. Varsa fazla köz bir körek alayım götüreyim. Ya dedi biz tandır mandır yaktığımız yok dedi ya. Evin bahçesinde tandırları var. Ekmek ocağı diyorlar işte ona. Ekmek fırını. Biz de tandır falan bir şey yakmadık. Onun için ya dedi ateş gözüküyor dedi. Her tandır yanmış dedi. Niye yakmadık diyorsun? Duman belli dedi ya. Ya hakikaten yakmadık dedi ya. E sen evin bahçesini sen yakmadın, kim yaktı o zaman? Ya varsa al dedi ya. Varsa al dedi. Neyse kadın girdi içeriye. Baktı kadın köz var. Bağır, bağırdı. Tekrar kız gelsene buraya dedi. Ekmeklerin yanmış senin dedi. Ya ne ateşi ne ekmeği dedi ya. Biz bir şey yaktığımız yok. Ekmek yaptığımız yok. E dedi ekmekler sizden başka ekmek koyan olur mu buraya? Kapıdan gelen olur mu? Olmaz. Anladı kadın. Ha, bu dedi darlandı, bunaldı. Allah da buna hemen yardımı gönderdi. Sen Allah için ol ya bir kere bir onu bir dene bakalım bir. Dene deyince sen Allah için gönlünü, ruhunu teslim et. Mevla bir yerden rızık kapısı açar. Yattığın yerden, oturduğun yerden demiyorum zaten. İlla sebepler insan ortaya koyar ama rızkı veren Mevla'dır. Celle Celaluhu. Onun şarjını takın onun. Bu abid olan gencin hanımı beş tane kırmızı Trabzon ekmeği gibi kızarmış. Ondan sonra ekmekleri aldı, koydu kenara. Kocasının yanına geldi. O da bunu duyunca tabii ekmeğin kızardığını, şunu buna yardım geldiğini anladı. Mevla'ya hamd etti orada. Öbürküne tak istersen şey. Diğer beyaza tak. Tuttu. Bu sefer dedi ki bak yıllardan beri ben senin hizmetindenim dedi. Hizmetindeyim dedi. Allah için dedi çoluk çocuğuna baktım. Seni hanımlık ettim. Seni zinaya düşürmedim dedi. Evini barkını çamaşırını yıkadım. Onlara sahip çıktım. İlla benim de seninle bir mutlaka bir hakkım vardır mutlaka dedi. Ondan dolayı ne olur rica ediyorum. Bak bütün zengin hanımlar küpesi kulağında, bilezikleri kolunda, ondan sonra kolyeleri koyunlarında, boyunlarında yani. Bu kadar imkanlar var. Geliyorlar, gidiyorlar. Bizi gariban, fakir, fukara hep bize hava atıyorlar. Ben bir kere olsun bir tanesi daha üzerimde yok. Bir kadınım daha ben de işte heves ediyorum dedi ya. Benim halimi anla dedi yani. Peki hanım dedi ben sepet satmakla nasıl alayım bunu dedi ya. Evi zor ancak geçindiriyoruz. Kıt kanat gidiyoruz işte. Sen dedi az önce ekmeği nasıl getirttiysen onu da öyle getirtirsin dedi. Ben seni çok yakaladım böyle hallerin dedi ona. Ekmeği getirtiren Allah'tan onu da ister getirtirir dedi. Ya hanım nasıl böyle konuşuyorsun? Ben nasıl şimdi Allah'a el açayım ya Rabbi? Hanıma altın bilezik küpe verdi. Nasıl diyeyim Rabbime bunu ya? Üç kuruşluk dünya için. Ben bunu nasıl söyleyeyim dedi. Ya hanım ne olur beni Allah'a ben hayal ederim böyle bir şey istemeye dedi. Hiç istemedim şimdiye kadar. Ondan sonra vallahi benim hakkım varsa ki var sende dedi. Ben hakkımı dedi helal etmem dedi. Sen istersen bu iş olur.
Çocuk öyle bir çaresiz kaldı ki iki rekat namaz kıldı, ellerini açtı. Ya Rabbi sen benim Rabbimsin. Ben şimdiye kadar ya Rabbi haya ettim, utandım dünyalık bir şey senden istemeye. Ya Rabbi sen ne verdiysen ona biz kanaat ettik. Ben bu kanaatla ya Rabbi huzuruna gelip ölmek isterim ya Rabbi. Ama bu hakkı ortaya koydu şimdi. Ben ne yapayım ya Rabbi? Sen Rabbimsin. Ne buyursan o olsun ya Rabbi dedi. Sen ne buyursan o olsun dedi. Ne acayip bir şey görüyor musun ya? Şu imana bak ya. İslam ne kadar güzel bir din ya. Allah'a el açırken beni yalvarma insan utanır mı ya? Böyle bir iman, böyle bir şuur nasıl olur ya? İşte peygambere itaat, başındaki Allah dostu zata itaat ederse onun ahlakıyla ahlaklanıyor işte. Bu iş böyledir. Üzüm üzüme baka baka kararır. Niye bütün padişahlar Allah dostuna gönül verdiler? Niye bunun ahlakıyla ben ahlaklanayım diye. Neyse. İsteyemedi Allah'tan. Allah'ım sen her şeyi gören bilensin ya Rabbi. Hakkı da ortaya koydu. Ben ne yapayım ya Rabbi dedi. Derken böyle dua ederken hanımın yanında arkasında bekliyor. Gelsin diyor. O kafaya koymuş şey, bir şey gelecek. Ve önlerinde de döndüğü kıble tabii Mescid-i Aksa tarafına dönüyorlar. Onların evin içinde de ocak olur. Evde önceden ocak, soba falan yokken ocak yakarlardı. Evde yemek yapar aynı yerde ortamda falan. Öyle tek odalı bir ev. O bacanın içine lamp diye böyle bir, bir külçe altın torbanın içinde, böyle yaldızlı bir torbanın içine düştü. E kim atar senin evine? Kim kime şey atar ya? Değil mi? Bozuk bire bile atmaz kimse bacanın içine at senin olsun der mi onu? <laughs> Evet. Sonra tabii kadın hemen koştu gitti, baktı ki o dünyada eşi benzeri yok. Cennetten gelmiş belli. Enva çeşit böyle yakuttan, zebercetten, elmastan enva çeşit cennet nimetleri. Tabii çocuk utandı. O hiç heyecan yok onda. Kadın heyecandan gidiyor, kalbi duracak. Sağına soluna takındı küpesini, müpesini, bilezikleri falan. Ondan sonra bekliyor, arkadaşlarını çağıracak. Elleme çatlasın muhtarın kızı demiş yani. Almanya'da adam kız istemiş, vermemişler gariban köydeyken. Bu da Almanya'ya gitmiş. Kırmızı bir Mercedes alacağım demiş. Ondan sonra köye girerken ondan sonra köyde kornaya basacağım, dörtleri yakacağım, farları yakacağım onlara. Kornaya basa basa memleketi köye gireceğim. Sen misin bana garibanım diye muhtar ve muhtar efendi kızını vermeyesin. Kırmızı arabayla gelmiş Almanya'dan. Elleme çatlasın muhtarın kızı demiş. Bu da millet düşman çatlatacak yani. Kadınlarda var böyle bir şey. İlla bir gösterecek. Göstermese çatlar o zaten. Çanak çömlek alsa onu göstermek isterim onu. Acayip bir şey bu. Dünyası o kadar. Hepsi için demiyorum da. Dünyası o kadar. Daha bilgi dağarcığı, İslam iman dağarcığı bu kadar işte. Böyle niye gidelim ahirete ya? Çanak çömlek göstermek için hava atıp ahirete mi gideceğiz yani? Neyse. Tabii o gece onlar yattılar. Yattı. Ertesi günü kocası işe gidince şeyi çağıracak. Hanımları misafirliğe çağıracak hepsini.
Gece rüyasında Mevla ona kocasının makamını gösterdi, cennetteki makamını. Öyle büyük makam verilmiş ki kendisine. Cennet köşkleri, gılmanları, böyle sarışın saçlı diyor, yeşil gözlü, beyaz yüzlü, hadis-i şerifte var o. Ondan sonra daha da ilerisi var da anlatmayayım orayı. Onları vasıflarına, cennet hurilerini anlatıyor. Etrafını huri kızlar sarmış bunun. Seviyorlar, öyle itaat ediyorlar. Çok da güzeller. Şimdi dünyada simaya bakarsan ahiretteki onlar şimdikinden daha güzel. Ahirete gidince hanımın imanını kurtarıp giderse hepsinin sultanı olacak, hepsinden daha güzel olacak. Mevla öyle edecek. Çünkü hurilerde şeytan nefis yok. Orada yaratıldı onlar. Ama kadın İslam'la mükellef, tesettür, namus meselesi mükellef, İslam'la, namazla. Onun için hepsinden daha daha bir güzel sultan olarak gidecek. Allah cümle eşlerimize, ailelerimize o imanı ihsan etsin. Biz de o abid gibi eylesin inşallah cümlemizi. Ve tabii o genç hanım göründü rüyasında. Böyle onun makamı, bir de onun koltuğunu, kürsüsünü gördü, kürsü. Her tarafı yakuttan, zebercetten çok güzel bir kürsü. Oraya oturmuş, etrafta huriler kolaçan ediyorlar. Bunları görünce kafayı yedi bu. Bir de ileri şöyle bak dediler ona. Bir baktı ki böyle bir derme çarpma eski püskü böyle soyulmuş şeyleri, boyası gitmiş bir tane sandalye duruyor orada. Bu dedi kimin? Bu kimin? Bu senin kocası belli zaten onun. E bu kimin? Bu senin dedi. Nasıl benim olur dedi ya. Bu kadar namaz kıldık, bu kadar tesbih, Kur'an falan. İşte o zaman Allah'ın kitabı okuduk. Dedi ki sen hakkını dünyada aldın dedi. Sen nimetleri dünyada tamamladın, istedin dedi. Allah da sana kırmadı, verdi, kocanın duasıyla geldi. Ama sen nimetleri dünyada tamamlamaya niyet ettin. Alacağını sen dünyada aldın. Kaç sene takabilirsen, kullanabilirsin. Hava attığın kadar at bakalım. Bir de havasını atsan ayrı bir kibir ya, o da ayrı bir günah. Değil mi? <coughs> Onun için alacağını sen dünyada aldın dedi. Demek kadın da boş birisi değilmiş ki bak Mevla onu gösterdi. Dünyadaki gösterdi yani onu rüyasına. Hemen uyandı. Kocasına dedi ki ya hakkını helal et dedi. Ben seni Rabbime karşı mahcup ettim. Anladım. Mahcup olduğunu bile bile gene istedi ya. Burun dikene nefis acayip bir şey. İlla olacak o. Olmasa yık, yıkar ortalığı. Öyle bir arkadaş var. Dedi hocam dedi bu nasıl bir şey dedi ya. İslam'a yöneldik, sünnet seneye yöneldik. Hanım çarşaf giydi, bir sarık, cübbe, şalvar, namahrem konusu, faizi bıraktık, hovardalığı bıraktık, her türlü ahlaksızlığı bıraktık. Arkadaş yola geldik dedi. Hanım dedi üç aydan beri odaya girmiyor şimdi. Eften püften şeytan işte malzeme çok ya. Zenginin evine şey, hırsız çok gelir. İşte ameli salih kuvvetli olan bir insana da onlar da çok ihlaslı insanlar. Hepsi ihlaslı. Ameli kuvvetli olana şeytan çok yaklaşıyor işte. Şeytan geliyorsa anla ki orada iş var o zaman. Allah'ın rızası var demektir. Şeytan gelmiyorsa hep geçim kadar güzel bir şey ama şeytan gelmiyorsa, imtihan yoksa o zaman demek ki senin dünya cennet oldu sana o zaman. Dedi hocam bu yola döneldik, döndük, hidayet olduk. Hanım üç aydan beri kızının yanında geliyor, kalıyor dedi ya. Bizim odaya gelmiyor dedi. Kendi odasına gelmiyor. Ben ne yapacağım bu kadını şimdi? Boşasan e, kadın odaya gelmedi diye boşanmaz. E ben erkeğim dedi ya. O zaman daha otuz yedi kırk yaşında bile değildi daha o zaman arkadaş yani. İyi tanıyorum.
Ben ne bileyim mübarek hanım odaya getirtme duası. Ben, benden dua istiyor. Ben nereden bileyim? Kelin ilacı olsa kendine sürer demiş. <laughs> Öyle bir şey ben dedim hiç bir yerde görmedik. İşimiz bu değil yani. Okuma okuma işleri onu anlamayız o işleri biz. Efendi Hazretleri bize okuyun, okutun buyurdu. Sohbet edin. Bu milleti irşad olsun. Allah'ım becerttirsin inşallah. Riyadan muhafaza etsin. Dedim bizim Hasan Efendi'ye sordum. Hasan Efendi hocamız İsmail Ağa'da. Efendi Hazretlerimizin dünürüdür kendisi. Ehlullah'tan başımızın tacı. Hasan Efendi anlattım hocam böyle bir arkadaş zor durumda. Ne yapıyor, ne yapsın, ne buyursun. Hasan Efendi dedi ki e, hanımın sevdiği dedi böyle baklava tatlı bir şey alsın. Hanım ne seviyorsa. Ona bin bir defa Ya Vedüd ismi şerif okusun dedi. Ya Vedüd ismi şerif okusun. İhlas üzere, rabıta üzere, ihlas üzere okusun. Üflesin ona dedi. Hanımına versin. Çoluk çocuk yesin. Hanımın niyetiyle okuduğu için hanımına dedi koysun o mutfağa. Orada dedi çoluk çocuk kendi yer dedi. Herkes yer. Ama hanım niyeti okuduğu için onu tesir eder. Yani evli insanlar için söylüyoruz bunu tabii. Başka yere büyü olur Allah korusun. Haram olur. Melun olur insan. Kendi aile yuva birleşmesi için işte. Okusun dedi bin bir tane Ya Vedüd ismi şerifi. Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz isimlerinden birisi. Muhabbeti, sevgiyi tetikleyen bir ismi şeriftir bu. Bunu okusun dedi. İnşallah düzelir dedi. Neyse arkadaş söyledim hemen yapmış onu. Ondan üç gün sonra aradı. Hocam bu nasıl bir şey dedi ya. Ne oldu dedim. Bizim de hanım kapıyı kilitledi dedi. Vallahi üç gün dışarı çıkarmadı beni dedi ya. <laughs> Geldi. Yani Kur'an'da şifa çok. İslam'da çare çok. <laughs> Hemen yazın bir köşe değil mi? O kadar bir saat vaaz ederiz yazmazlar. Bu işlerine geliyor ya şimdi. Tam tersi hanımlar da kocasında sıkıntı varsa Ya Vedüd ismi şerifini okusunlar. Kocasının muhabbeti hasıl olsun diye veyahut da çocuğu İslam'a ısınsın diye. Bir konu komşusu namaza İslam'a ısınsın diye. Ya Allah'a çare baş, başvuruyoruz. Mevla'ya başvuruyoruz yani. Yani iyi niyetli olsun. Tabi onun gayrimeşru insan o kızı illa ben alacağım meselesi olmaz. Bunlar haram olur. Allah korusun diyelim. Yani o bakın abid olan genç o çocuk ne yaptı? Hanımı dedi ki ne olur dedi ya. Bunları al götür git dedi ya. Nereye götürsen aldı gene yeri geri gitsin dedi. Kap, bunları dedi istemiyorum ben. Ben ahirette seninle beraber haşrolmak istiyorum. Niye? Baktı etrafı huriler var ya. E kendi kaldı te, şeyde eski püskü sandalyede. Ya, huriler, huriler de yanında. Bu daha güzel koltukta. E tabi kıskançlık da var. E ahirette kaybedecek bu sefer. Bak hoş cehenneme gitmiyor ama cennete girse bile bakın eksiklik var işte orada. Bu sefer dedi ki tamam o torbayı sen hepsini geri koy dedi. Bacanın içine koy dedi. Bacanın içine koydular, o ocağın içine koydular işte. Kapattılar orayı. Ondan sonra iki saat sonra açtılar baktılar gitmiş yok. Bu bizatihi kitaplarda anlatıyor. Sağlam eserlerde görmüştüm. Yani bu dünyayı zayi etmeyelim be. Bu dünyaya biz tam nimetleri tamamlamaya gelmedik. Yani bir işte hanımından sebep veya da bir kocasından sebep şunu yapmadın, bunu yapmadın, şunu demedin, bunu demedin deyip de ahireti zayi etmeye gelmedik. Evlenmek sünnet ama arkasında bir sürü haramlar var. Niye haram işleyelim?
Allah'ı darıltmaya mı geldik? Resulullah'ı darıltmaya mı geldik? Bak hep onun huzuruna gideceğiz. Resulullah'ın huzuruna çıkacağız. Değil mi? Bakın bugün İstanbul'da diyor, toplamda her gün üç yüz elli kişi ahirete gidiyor. İstanbul'da her gün üç yüz elli kişi, dört yüz kişi buluyor bazen. Ahirete gidiyor bunlar. Hepsi Allah'ın huzuruna çıkacak şimdi ya. Namazın hesabı sorulacak. Bu gece Allah'ın huzuruna çıkacak bunlar şimdi. Namaz sorulacak. Kur'an sorulacak. Hanımı sorulacak. Hanım ise kocası sorulacak. Çoluk çocuğun İslam'ı yaşantısı sorulacak. Konu komşusu İslam'ı yaşadı, yaşamadı bunlar sorulacak. Helal rızık girdi girmedi bunlar sorulacak. Çok anlatılacak mevzu var. Ben bayağı bir mevzu hazırladım buraya ama nasip bu kadarmış. İnşallah bir dahakine nasip olursa, Allah izin verirse çarşamba günü mü? Bugün günlerde neydi? Bugün pazar. Pazar. Ee, Allah izin verirse çarşamba günü yasak kalkar. Yasak kalktığı zaman inşallah gene bir sohbet yaparız. Yani ben elimden gelse her gün isterim ama arkadaşlar her zaman müsait olmuyorlar. Burada arkadaşlar İrşad Der, işte Mesler İrşad Der'den canlı olarak gene vermeye çalışacağız sohbetleri. Ama bu Mimar Sinan Derneği'ndeki kardeşlerimiz Allah razı olsun. Onlar, e, ben oraya misafir olarak gidip geliyorum oraya. Orada kardeşlerimiz Allah razı olsun parça parça on dakika on dakika sohbetler ayarlayıp daha güzel oldu, daha etkili oldu elhamdülillah o sohbet. Bizim derneğimizde arkadaşlar da yapmaya çalışıyorlar. İrşad Derneği'ne onlar da ilgileniyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde dağıtalım, istifade olsun. Yani bir insan şu kıssalarla hidayet olsa, bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif olsa, bir kısa bir ayet, bir hadis dinlese, bir hidayet olsa. Bakın geçen Şırnak'ta arkadaşlar namaza başlamışlar. Karı koca öğretmen namaza başlamışlar. E, Almanya'dan bak haberler geldi. Şimdi Fransa'dan arayan kardeşlerimiz oldu. Allah razı olsun. Onlar istifade oluyor. Çok istifade ediyoruz. Devam edin falan denildi. Allah'ım nerede alim, alimin, muhlasin hocalarımız varsa bizler de onlardan eylesin. Onların sohbetleriyle Allah'ım hep beraber irşad olmayı nasip müyesser eylesin.